Yok söyleyecek.
İstersen sulandırabiliyorsun ama hazır.
Bak, şu, şu anda hiç soru, hiç şu anda hiç soru sormayın.
Aynen dur.
Aklınızda tutun. Önce bir denemeleri yapalım. Ondan sonra tek tek soruları sorun. Hepsine cevap versin.
Öbür tarafında başka bir şey deneyeceğim.
Üretimden kimse yok mu ya? Açıkça haber verdin mi?
Saadet'in bir haber verdim, gelecekti. Nazif Hanım'ı da bir de arar mısın? Aradım, konuşamadık. Kapandı telefonu.
Esra'cığım süngeri verir misin? Oraya başka bir şey deneyeceğim.
Ben çekeyim ben. Hı hı.
İkisini de böyle.
Usta. Al sana cam.
En son ne zaman temizlendi?
En son bu ne zaman silindi?
En aşağı altı ay var, daha da çok var.
Yani sen bunu haftada bir temizlesen zaten böyle bir şey olmayacak.
Hayır, yok yok, hayır.
Yalnız altı aylık temizliği çok beklemeden yaptı. Uzun süre beklemedik yani altı aylık bir temizlik için.
Da bekle. Bekle bekle bekle.
Herkesin renkleri içinde haftada var, on beşinde ayda da bir tane bizim yapıyorsun, şey olmaz.
Bu kadar böyle olmaz yani.
Mümkün değil olmaz.
Al, al bak. Al sana cam. Gördün mü?
Esra, karbon sökücü.